Eğer ki zabıtaya şikayet edeceğim deyip de gittiğim zaman, gidip geldiğim zaman bu ürün raftan kalkıyorsa arada çok büyük problemler var.
Tamam, biz bu olay yaşadıktan sonra kaldırıp geldi, aldı, tamam mı? Dokunmadı. Biz tekrardan kaldırdık.
Siz şu anda yapacağınız şey nedir biliyor musunuz? Yani eğer tekrar rafa koyacaksanız bunu yazılı olarak belirtin. Salı günü sistem açılacağından dolayı onu yazılı olarak belirtin.
Tamam, zaten beyefendiye söylüyoruz yani. Biz bunu kendi sözlü olarak bilgilendiriyoruz.
Onun dışında tamam.
Diyoruz ki
Sözlü olarak yetmez. Bir de yazılı olarak da beyan. Eğer o tarz şeyler
O zaman niye rafa dizdiniz?
tamam, ben diyorum ya, size açıklamaya çalışıyorum.
E, sizin hatanız beni ilgilendirmez. Ben bu ürünü rafta gördüysem ben bu ürünü almakla mükellefim tüketici kanununa göre.
tamam.
on altıya bir B maddesine göre ben bunu almak zorundayım. Senin hatan beni ilgilendirmez.
Tamam beyefendi, yani salı günü gelirseniz ben size ayarlar yine
Yani salı günü olacak bilmem ne. Yok, ben salı günü şey
A- aynı
aldırtırım.
yapmayacak.
fiyattan mı?
Aynı fiyatlar.
Ben bunun ücretini ödeyeceğim.
Tamam tamam.
Sen salı günü geçeceksin.
Ya.
Ben bu yağı alacağım buradan bugün. Bu kadar basit yani. İş inada bindi artık.
Yok, inada bindirmeye gerek yok abi.
Yani
Madem sistemleri kapalıysa şey değil.
Beni ilgilendirmez ee, Sayın Zabıta Memuru.
Tamam. O zaman ticaret, ticaret direkt o zaman zabıtayı da meşgul etmeyeceksiniz beyefendi.
O zaman rafa dizmeyecek.
Gidecek ticaret İl müdürlüğünü arayacaksınız.
Ben zabıtayı meşgul etmiyorum. Ben zabıtayı meşgul etmiyorum.
Tamam.
Ben çağırdım, görevinizi yapın diyorum ben size.
Hayır, görevimiz yok, bizim yetkimiz yok diyorum işte.
Ha.
Ticaret İl Müdürlüğü'nü alacak, arayacaksınız, onlar gelecek şimdi.
E tamam. Ticaret İl Müdürlüğü'nü de ararız. Şeyi de ararız. Çektin mi kızım?